Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının üzerine olsun.
Allah'ım, kendimle ilgili daha çok senin elinde olan bir iş, yani nefsimi ıslah ile beni yükümlü kılmışsın. Oysa ona da bana da benden çok senin gücün yeter. O halde kendimle ilgili seni benden hoşnut edecek şeyi ver bana ve hoşnutluğuna sebep olacak şeyi sıhhat ve selamet içinde kendin için al benden. Allah'ım, zorluğa katlanacak takatim, belaya sabredecek gücüm, yoksulluğa dayanacak kudretim yok. O halde rızkımı esirgeme benden, kullarına terk etme beni. Hacetimi sen gider, işlerimi sen üstlen. Rahmet gözüyle bana bak ve tüm işlerimde acıyarak yardım et bana. Çünkü eğer beni kendi halime terk etsen, tüm işlerde aciz kalırım. Yararıma olan hiçbir işi yapamam. Kullarına terk etsen, asık suratlarıyla karşılaşırım. Yakınlarıma bıraksan, bir şey vermezler bana. Verseler de az ve faydasız şeyler verirler. Uzun sürede başıma kakarlar. Çokça kınarlar beni. O halde ey Allah'ım, fazlınla beni zengin et. Büyüklüğünle beni yücelt. Bol bağışınla elimi açık kıl ve katındakiyle yet bana. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve beni hasetten kurtar. Günahlardan koru, haramlardan geri durdur. Sana karşı gelmeye cüretlendirme. Tutkum sen olasın. Senden gelen her şeye rıza göstereyim. Rızk, ihsan ve nimet olarak bana verdiğin şeyleri bereketli ve kutlu kıl. Tüm hallerimde beni her türlü kötülüklerden koru. Ayıplarımı kimseye açma. Beni kendi korumana al. Kimse bana zarar vermesin. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve bedenimin gücü yetmese de, kuvvetim yetersiz kalsa da, gücümü aşsa da, malım ve sermayem çıkışmasa da, hatırımda olan veya unuttuğum, itaatin yönünde kendin için veya yarattıklarından biri için bana gerekli ve farz kıldığın her şeyi benden taraf öde.
Ey Rabbim! Nefsime uyarak ihmal ettim. Ancak senin aleyhimde ihsan ettiğin farzları bol bağışınla ve geniş rahmetinle benden taraf öde. Onlardan dolayı beni sorgulama. Çünkü sen ihsanı ve rahmetiyle her şeyi kuşatan cömertsin. Onları benden taraf öde ki sana kavuşacağım gün iyiliklerimle takas edeceğin veya kötülüklerimi artıracağın bir farz üzerinde kalmış olmasın. Ey Rabbim! Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve sana kulluk vazifesini yerine getirmekle ahiretim için çalışma isteği ver bana. Kulluğumun içtenliğine kalbim tanık olsun. Bana galip olan durum, dünyaya meyilsizlik olsun. İyi işleri şevkle yapayım. Cezalarının korkusuyla kötü işlere yaklaşmayayım. Ve bana bir nur ver ki insanlar arasında onunla yürüyeyim. Karanlıklarda onunla yolumu bulayım. Hak ile batıl birbirine karıştığında, şüpheye düştüğümde onunla aydınlanayım. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve kendisine ulaşmak için sana yalvardığım şeyin cennetin tadını ve kendisinden korunmak için sana sığındığım şeyin cehennemin tasasını duyuyormuşçasına, ödüllendirilme sevincinin özlemini ve cezalandırılma üzüntüsünün korkusunu ver bana. Allah'ım, hiç kuşkusuz sen dünyam içinde, ahiretim içinde yararlı olanı biliyorsun. O halde ihtiyaçlarım hususunda lütufkar ol bana. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve kolaylık ve zorlukta, sağlık ve hastalıkta bana verdiğin nimetler karşısında sana şükürde kusur ettiğim zaman korku, emniyet, hoşnutluk, gazap, zarar ve kar hallerinde meydana gelen hadiselerle ilgili olarak senin için farz olan şeye razı olmanın sevinç ve huzurunu yaşayabilmek için gerçeği ver bana. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve göğsümü hasetten temizle ki insanlardan hiçbirini kendisine verdiğin bir nimetten ötürü kıskanmayayım. Onlardan herhangi birinde din, dünya, sağlık, takva, zenginlik ve refahla ilgili bir nimet gördüğüm zaman onu kıskanacağıma ondan daha iyisini yalnız seninle ve yalnız senden ki ortağın yoktur, kendim için isteyeyim.
Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve bana dünya ve ahirette, hoşnutluk ve gazap halinde hatalardan korunmayı, sürçmelerden uzak durmayı nasip et. Öyle olayım ki hoşnutluk ve gazap hali benim için bir olsun. Her iki halde de senin itaatinle amel edeyim. Dostların ve düşmanların hakkında sana itaati ve senin hoşnutluğunu diğer her şeye tercih edeyim. Düşmanım zulmünden ve cevrimden güvende olsun. Dostum kendisine meyletmemden ve tutkumun alçalmasında ümidini kessin. Allah'ım, beni genişlikte de zor durumda kalıp ihlas ile sana yalvaranların yalvardığı gibi yalvaranlardan kıl. Hiç kuşkusuz sen pek yücesin, övgüye layıksın. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve katından olan afiyet elbisesini giydir bana. Afiyetine bürü beni. Afiyetinle koru beni. Afiyetinle ikram et bana. Afiyetinle zengin et beni. Afiyetinle bağışta bulun bana. Afiyetini ver bana. Afiyetini döşe benim için. Afiyetini hakkımda yararlı kıl. Dünya ve ahirette afiyetini ayırma benden. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve yeterli, şifa bahşedici, yükselip gelişen bir afiyet ver bana. Bedenimde sıhhat üretecek bir afiyet.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.